Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere P U B G Mobile'de nasıl As Ligi'ne ulaşırsınız onu göstereceğim. Şu an As Ligi'ndeyim ve iki bin yedi yüz yetmiş üç sıram var. Eşli de oynuyorum, takımda oynamıyorum çünkü bir vs dört atmak zor oluyor. bir vs iki daha kolay geldi. O yüzden eşli de oynuyorum. Tekli de canım sıkılıyor. Eşli de ara sıra oto eşleşmeyi açıyorum. Veya sizlerle veya arkadaşlarımla veya normal hayatta konuştuğum kişilerle oynuyorum. Sizlerle de çoğunluğunu sizlerle de oynuyorum arkadaşlar. Şu an iki bin yedi yüz yetmiş üçüncü sıradayım. Şimdi nasıl kastıma gelelim arkadaşlar. Hiç durmamanız lazım. Gece gündüz oyuna girip kasmanız lazım. Bir de bazı kardeşlerimiz çok fazla, siz anlıyorsunuz, onu söylemeyeceğim. Çok fazla oldukları için çok fazla eksiyoruz. Dikkatli oynamamız lazım. Dikkatli oynayarak bizim çok güzel bir şekilde rank kasmamız lazım. Şimdi ben size ne, neler yapacağınızı, nasıl yapacağınızı hepsini tek tek anlatacağım arkadaşlar. Zaten bakarsanız ben de çoğunlukla hayatta kalmadan almışım zaten puanımı. Şuradan eş yap, hayatta kalma yaptığımızda dokuz yüz dördüncüyüm hayatta kalmada ise. Arkadaşlar şimdi burada dört tane harita var. Şunları da güncelleyelim hemen biz. beş tane harita var. Birincisi Sanhok oynamıyorsunuz arkadaşlar. Weekend oynamıyorsunuz. Sanhok veya Weekend arkadaşlar sizi düşürme olasılığı çok fazla. Güzel artı alabilirsiniz. Ama çok da düşebilirsiniz. Sanhok, Livik, Weekend'i. O üçünü oynamayın bakın. Benden size tavsiye. Sizin oynamanız gereken Miramar veya Erangel. Şimdi şurada girip göstereceğim. Erangel normal bir şekilde güzel artı veriyor. Çok güzel artı veriyor. Eğer siz de Miramar'da, ben de Miramar'a girdiğimde şuradan bakın göstereyim Miramar sonuçlarımı da. Sizlerden bir gizlim yok arkadaşlar çünkü. Bakın. İkileş almışım. yirmi dört dakika yaşamışım. Artı bir vermiş. Burada Erangel'de dokuzuncu olmuşum. İkileş almışım. Artı on vermiş. Yani Erangel'i tavsiye ederim ve arkadaşlarınızla girerseniz daha güzel artılar veriyor. Bunu da öğrendim ben, böyle takılırken daha fazla artı verdiğini gördüm. Şimdi sizlere oyun içinde yapacaklarımızı göstereyim. Miramar, önce Miramar'dakini göstereyim arkadaşlar sizlere. Hızlı geçmek istiyorum videoyu, çok da uzatmak istemiyorum. Ve bu videoda da arkadaşlar iki kişiye Royal Pass vereceğiz. Royal Pass çekilişine katılmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açıp video like atmanız yeterli. Hemen Miramar bulsun. Durun, eşli bulmaz. Ben şöyle takımlı yapayım şunu. Eşli çünkü yarım saat, yirmi dakika, bazen on dakika uzayabiliyor arkadaşlar. Şöyle hemen girelim biz.
Arkadaşlar şimdi vereceğim taktikte sadece asa kadar çıkabilirsiniz. Fatih olayım, Fatih'e çıkma taktiğini de vereceğim sizlere. Bakın burada nereye atlanır söyleyeyim mi kardeşim? Buraya atlayıp araba almaya alıp gitmek istersen bakın otuz sekiz saniye varmış. Buraya buradan araba alıp gitmeye çalışırsanız ölürsünüz. Buradan araba alıp gitmeye çalışırsanız ölürsünüz. Yapmanız gereken burada abi tam buraya atlayıp buraya gitmek. Buraya atlıyorsunuz beyler. Haritada işaret attığım yerleri görüyorsunuz. Buraya atlıyorsunuz. Buraya gidiyorsunuz. Ondan sonra bir, bir daha çıkayım, değiştireyim. Yani siz benim demek istediğimi anladıysanız haritanın tam ortasına atlıyoruz. Haritanın ortasına dediğim ne tam köşesinde atlıyoruz ne tam en ucunda atlıyoruz. İki ucunda da atlamıyoruz haritanın. Ortasında bir yere atlayıp uzaklaşabildiğimiz kadar araba bulup uzaklaşıyoruz. Erangel'de ise yapacağımızı göstereyim sizlere. Erangel'de biraz daha karışık oluyor bu işler. Çünkü Erangel bayağı bir zor. Erangel'de çok fazla o kardeşlerimizden olduğu için çok zor rank kasıyoruz. Ama Erangel, Miramar bana puan vermiyor abi, ben Erangel'de kasacağım derseniz bunu da görebilirsiniz. Arkadaşlar bugün iki video olabilir. İki video olacaktır, olabilir değil. Genellikle iki video atmaya çalışacağım. Biraz bu aralar biraz boşladım YouTube'u. Onun da sebebini söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü video çekemiyorum. Sürekli Fatih kasıyorum. Sizlere de nasıl kasacağınızı gösterdim arkadaşlar. Burada bakın en güzel rotasyon budur. Uçak her zaman buradan geçmesini izleyin. Uçak buradan geçsin. Uçak alttan veya şöyle çapraz geçerse eksi yeme şansınız yine her zamanki gibi çok fazla. Şimdi biz burada nasıl oynayacağız diye sorarsanız arkadaşlar iki taktik var. Buraya atlayıp buradan araba alıp şun, şu evlerle şu evleri lootlayıp bırakmak. Ya da şuradan şuraya atlayıp buradan araba alıp şu evleri görüyorsunuz. <clears throat> Şu evleri sırayla lootlamak arkadaşlar. Ben hemen bir çık daha yapayım. Sıkıntı olacak. Yani tam haritanın en ucundan atlıyoruz. Şuradan bir saniye mod diyeyim. Erangel'i açayım. Erangel'in haritasını görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz biz buradan. Yani Erangel'in en üstünden geçiyorsunuz arkadaşlar. Şöyle en üstü şura diyelim. As bir rozeti S on beş buradan geçiyorsa uçak siz en alta iniyorsunuz. Ve artı alma taktiklerini de göstereceğim arkadaşlar. Göstereceğim dediğim söyleyeceğim. Şimdi onlar söyledim size yapmanız gerekenleri. Bunlar eksi almamanız için. Şimdi artı yapmanız için gerekenleri dört beş madde var arkadaşlar. Bunların hepsini tek tek söyleyeceğim. Bir yere not etmedim. Direkt zaten yaşadığımı söyleyeceğim sizlere. Birincisi, alan içinde durursanız alan dışında durduğundan daha fazla artı verir size. Bu oyunun bir gerçeği. Alan için yani çatışmanın daha canlı olduğu yerlerde durursanız alan dışına göre daha fazla puan alırsınız.
Ama artı bir artı iki. Artı bir artı iki, artı bir artı iki için riske atmaya gerek yok. Alan dışında durup toplayabildiğiniz kadar otuz kırk tane sargı toplayıp alan dışında, alanın direkt sınırında değil, alanın en uzağında, en en uzağında son bin altı yüz metrelik alan geldiğinde arabaya biniyorsunuz arkadaşlar. sekiz yüz metrelik alan tam kapandığı an siz içeride olmalısınız. Yoksa çok fazla eksi yersiniz veya çok az artı alırsınız. Artı üç, artı beş alırsınız As ligine ulaştığınızda. Bakın benim burada kariyer sonuçlarımı açıp gösteriyorum zaten ben sizlere. İkinci olmuşum, dört leşle artı on almışım. Bir, ikinci olmuşum, bir leşle artı dört almışım. İkinci olmuşum. Bak birinci olmak çok iyi. Burada adam alana öldüydü. O yine dediğimiz kardeşlerimiz alana öldüydü. Burada üç kille bakın sekizinci olmuşum. sekiz almışım. Burada ise sıfır leşli olmuşum. Bakın şu ikisi arasındaki şimdi farka bakın. bir leşle ikinci olmuşum, artı dört almışım. üç leşle sekizinci olmuşum, artı sekiz almışım. Bunda A artı, bunda A. A artı ile A arasında, şunların arasında sadece puan olarak bir puan var. Yani puan dediğim yüz üzerinden değerlendirmesi arasında bir var. Ama niye bu artı sekiz iken niye bu artı dört diye sorarsanız, artı sekiz arkadaşlar bu artı dört tek girdiğim, artı sekiz ise eşli girdiğim maç. Olabildiğince siz arkadaşlarınızla girmeye çalışın. İkincisi alan içinde asla durmayın. Alanın en dışına kaçın. Üçüncüsü, şimdi bu ayrı bir taktik. Bunu sizlere özel veriyorum arkadaşlar. Bunu normalde kimseye vermem. Geçin arkadaşlar bir eve, üçüncü şahıs pusun. Yanınıza beş tane el bombası alın. O dediğimiz kardeşlerimiz mi geliyor veya biri mi geliyor? İki kişisiniz, beş tane sende var, beş tane onda. beş tane bombayı o atıyor. Se, o önce bir o atıyor, bir sen, bir o, bir sen, bir o, bir sen arkadaşınızla. Böyle atıyorsunuz arkadaşlar sürekli. Bombaları attıktan sonra, bombalar patladıktan sonra bir iki tane sis atıp araya, sisler patlamadan direkt adamları basıyorsunuz. Ev içinde de böyle o dediğimiz kardeşlerimiz ve diğer bütün oyuncuları alabilirsiniz. Bu da benden size açık bir taktik olsun arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.